B sayısı ile ters, C sayısı ile doğru orantılıdır. A 6, B 8 iken C 4 oluyorsa A 4, C 2 iken B kaç olur? Şimdi şu bilgiyi uygularsak A sayısı B sayısı ile ters orantılıysa bunların çarpımı sabit. C sayısıyla da doğru orantılıysa A'nın C'ye bölümü de sabit olacak. Yani A çarpı B, şu an A ile B ters orantılı, A ile de C doğru orantılı olmuş oluyor. Bu sabit bir sayıya eşit olması lazım. Buradaki bilgileri yazarsak A 6 olduğunda B 8 iken C de 4 oluyorsa, yani bu A çarpı B bölü C eşittir. A 4 iken A yerine 4 yazıyoruz. B'yi bilmiyoruz. B olarak bırakıyoruz. C 2 iken B kaçtır? B'yi bulmamız lazım. Burada 6 ile 8'i çarparsak 48 bölü 4 eşittir. 4 ile de 2'yi sadeleştirirsek burası 1 olur, burası 2 olur. Paydadaki 1'i yazmayız. 2B'miş. 48 4'e tam olarak bölünür. 12 eşittir 2B ise her iki tarafı da 2'ye bölersek 2'ler sadeleşir. B eşittir 12 bölü 2'den 6 olarak buluruz. Cevabı Bursa.